Değerli izleyenler, muhabirimiz Adnan sokağa çıkıp vatandaşlarımıza referandumla ilgili sorular sordu. Bakın vatandaşlarımız kameralarımıza hangi yanıtları verdi. İzliyoruz.
İngiltere bu Haziran çok büyük bir referanduma hazırlanıyor. Sayılı günler kala sokaktaki vatandaşlarımıza sorular soruyoruz.
Efendim, İngiltere kritik bir kararın eşiğinde. Zira yirmi üç Haziran referandumuna yalnızca sayılı günler kaldı. Peki burada yaşayan vatandaşlarımız İngiltere'nin Avrupa Birliği'nde kalmasını mı yoksa çıkmasını mı istiyor? Şimdi bu soruya cevap arıyoruz. Efendim, İngiltere'nin Avrupa Birliği konusunda vereceği karar elbette ki buradaki vatandaşlarımız için de çok önemli. Bakalım buradaki vatandaşlarımız konuyu ne kadar yakından takip ediyorlar. Şimdi yanımızda bir vatandaşımız var. Dilerseniz önce kendisini tanıyarak başlayalım. Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkürler, merhabalar.
Sizi bir tanıyabilir miyiz?
Ee, Ben Recep.
Recep Bey, ne iş yapıyorsunuz?
Ee, Ben kuaförüm. Ee, Kaç?
Kaç yılında geldiniz buraya?
iki bin on bir yılında geldim buraya.
dört yıl oldu yani.
dört yıl oldu, evet.
Peki İngiltere'nin Avrupa Birliği, Avrupa Birliği konusunda vereceği bir karar var. Şimdi İngiltere bu kritik kararın eşiğinde. Sizce İngiltere Avrupa Birliği'nde çıkmalı mı, kalmalı mı?
Ee, biraz çelişkili bir durum. Ee, tabii ben kendi açımdan bakarsam kalmalı. Ee, çünkü e, An-
Niçin? Yani sizi nasıl etkileyecek?
işte bir öyle bir e, sıkıntı var yani Ankara Antlaşması'nı etkiler mi, etkilemez mi? Hani öyle bir düşünceye insan ister istemez giriyor yani. Ee, etkileyecek diye düşünüyorum.
Neden etkileyeceğini düşünüyorsunuz?
E, çünkü bu An- Ankara Antlaşması denen Avrupa Birliği'ne ait olan bir şey. E, eğer İngiltere'de bu Avrupa Birliği'nden çıkarsa doğal olarak e, etkilemiş olacak.
Kaç yıldan beri İngiltere'de yaşıyorsun?
yedi yıldan beri İngiltere'de yaşıyorum.
Nasıl geldin İngiltere'ye?
Turist vizesiyle geldim İngiltere'ye.
Sonra
Ankara Antlaşması'na başvurdum.
Ankara Antlaşması'nı aldın ve kaldın.
Evet, evet kaldım.
Peki şimdi İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden çıkması gündemde. Sence buraya Ankara Antlaşması'yla gelmiş biri olarak İngiltere Avrupa Birliği'nden çıksın mı, Avrupa Birliği'nde kalsın mı?
Bence Avrupa Birliği'nden çıkmasın, kalsın. Çünkü e, Avrupa vatandaşı olan Bulgaristan, Romanya, İtalya gibi vatandaşların burada kaldığı süreciyle e, her türlü esnafa yardım oluyor. Alışveriş oluyor, shop'tan, berber olsun, restoran olsun. Adamların e, katkısı oluyor yani. Bir hareketliliktir. Bence kalsın.
Piyasaya katkısı oluyor, ekonomiye katkısı oluyor diyorsun.
Ekonomiye katkısı oluyor. İster istemez çalışıyorlar, gidiyorlar, geliyorlar. Yani bir hareketlilik var. Şimdi Avrupa Birliği'nden çıkarsa bir hareketlilik olmayacak. Bir duracak. Bir sessizlik olacak. Bütün esnaflar iş arayacak. Yani işsiz complain yapacaklar. İş sorunu var. Yani büyük sıkıntı görüyorum bence.
Büyük sıkıntı diyorsun.
Referandum var yirmi üç Haziran'da. Oy kullanacak mısınız referandumda?
Kullanacağım.
Oyunuz hangi yönde olacak?
Hayır.
Yani İngiltere'nin kalması yönünde.
Hayır, İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden çıkması yönünde.
İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden çıkmasını mı istiyorsunuz?
Evet.
Neden böyle bir isteğiniz var?
Çünkü buraya gerçekten başıboş insanlar çok doldu. Ev kiraları arttı. Ev fiyatları arttı. İş sektörü, iş piyasası tamamıyla düştü. Kalite düştü. Bundan dolayı istemiyorum açıkçası.
Bir de başka esnaflar var. Onların da şöyle bir gerekçeleri var. Eğer Avrupa Birliği'nden İngiltere çıkarsa bu durumda burada sadece yerel halk kalacak. Avrupa vatandaşları olmayacak ve işlerimiz düşecek. Katılır mısınız bu düşünceye?
Değil. Kesinlikle değil. Çünkü öyle bir şey ol- olmayacak. Eğer Avrupa Birliği'nde çıkarsa buraya daha kaliteli insanlar gelebilir. Daha kaliteli insanlar geldiğinde de burada daha kaliteli iş verir olur. Onun için diyorum ki Avrupa Birliği'nden çıksın yani.
Efendim aldığımız yanıtlar İngiltere'nin Avrupa Birliği'nde kalmasının daha avantajlı olacağı yönünde. Zira kimse bugünden eğer İngiltere Avrupa Birliği'nden çıkarsa ne olacağını kestiremiyor.